Çok kıymetli hocam, 7 yaşındaki oğlumu sizin tavsiyeniz üzere akşam namazından sorumlu kıldım. 7 yaşındaki çocuğunu akşam namazından sorumlu kılmış kardeşler. Var mı böyle bir mecburiyet? Farz değil, çocuğa farz değil ama Muhammed Aleyhisselam'ı dinleyelim. Çocuğunuz 7 yaşına geldiğinde ona namaz kılmayı öğretiniz. 10 yaşına geldiğinde kılmamaya devam ediyorsa hafifçe vurunuz. Hafifçe vurunuzdan tabir ne? İslam alimleri diyor ki kaba etine, kalçasına hafifçe vuracaksın. Sen yanlış yaptın, namazını kılmadın evladım. Allah sana güç kuvvet verdi, bak oyun oynuyorsun, eğleniyorsun, gülüyorsun, görüyorsun, işitiyorsun. Bunun karşılığında Allah'ına secde etmen lazımdı. Her gün bir vakit namaz kılman gerekiyordu, sen kılmadın. Bir ceza gibi. Hafifçe dövünüz. Muhammed Aleyhisselam'ın tavsiyesine uydun mu kurtulursun. Aileni de kurtarırsın. Bu şimdi diyor ki sizin sohbetlerden gördüğüm kadarıyla diyor ben çocuğumu sorumlu tuttum diyor. Her gün bir vakit namaz kılacak. Şimdi bu kardeş uyanıksa kıldığı her vakit namazından sonra ona bir küçük bir hediye, küçük bir çikolata, bir şekerleme. Aldı mı benim babamın eğitim tarzı buydu. Bizi Kur'an kursuna falan hep böyle alıştırdı. Kur'an'a geçiyorum tak bir hediye alıyor. Hatim indiriyorum tak bir hediye alıyor. Devamlı bir şeylerle, hediyelerle bizi kandırdı, bizi bağımlı yaptı. Hediyeye değil Kur'an'a bağımlı yaptı elhamdülillah. Sizin yönteminiz de bu olması lazım çocuklara karşı. Akşam namazından sorumlu kıldım. Maşallah 4 aydır namazını kılıyor. Niye akşamdan sorumlu kılmış? En hafif namaz akşam namazı. 3 rekat 2 rekat. Farz, son sünnet. Çalıştığım için her zaman vakit bulamıyorum ama haftada 1-2 kez akşamları bir sayfada olsa Kur'an-ı Kerim okutuyorum çocuğuma. Buna da başlamış. Çocuğa akşamları bir sayfa Kur'an okutuyor. Yine böyle bir akşamdı. Okumasını bitirdi. "Haydi oğlum Kur'an'ı yerine kaldır" dedim. "Dur anne" dedi. Kur'an'ı sıkı sıkı tutup göğsüne bastırıyor. "Ne yapıyorsun oğlum" dedim. "Sıkı sıkı sarılıyorum anne" dedi. Kerem Hoca'nın Kur'an'a sıkı sıkı sarılın dediğini duydum dinlerken. Onun dediğini yapıyorum, sıkı sıkı sarılıyorum Kur'an'ıma dedi. Bak çocuğa bak. Sadece sohbet dinlerken duymuş. Biz ne yapıyoruz Kur'an'ı söylerken böyle? Sarılacaksın, sıkı sarılacaksın diye. Çocuk da bunu duymuş ya da görmüş. Aynen onun dediği gibi yapıyorum diyor. Çocuğuna çıplak klipleri izlettirirsen küfür öğrenir. Çocuğuna alimleri izlettirirsen alim olur. Olay çok basittir. Alim olmasını istiyor musun? Hocaları, alimleri, sadıkları seyrettir. Sapık olmasını istiyor musun? Sapık videoları seyrettir. Çocuğa yemek yedirirken sapık videoları seyrettiriyor. Başka türlü benim çocuğum yemek yemiyor, alıştı hocam diyor. 3 yaşında çocuğu yere yatırmış.
Sütlü cici bebesini yedirirken çocuğa, sütlü cici bebe yedirirken klip olmadan yemez. Klip olacak. İlla çıplak klipler olması gerekiyor. Orada devamlı görüntüler dönünce bir de çıplak ablaları dans edince çocuk çok güzel yiyor. İştah açılıyor hocam diyor. Sana yazıklar olsun anne. Sana yazıklar olsun. İlahi de koysan çocuk onu da seyredecek, onu da yiyecek. Örnekleri var. Yüzlerce örneği var. Ama sen gittin çıplak klipleri koydun. Çocuğun bir sapık olması için gereken altyapıyı verdin. Tebrik ederim. Aferin sana anne. Tebrik ederim. Kur'an okurken de çocuk bunu yiyebilirdi. Sohbet dinlerken de yiyebilirdi. Sen gittin çocuğu sapıklaştırmak için altyapısına kir verdin. O kalbe kir doldurdun. Yazıklar olsun. Sıkı sıkı sarılıyorum dedi. Gülümsedim hocam. Bir şey de diyemedim çocuğuma. Sizinle paylaşmak istedim. Sizden Allah'ın bana emanet ettiği yavrularım için dua etmenizi istiyorum. Adı Muhammed Süleyman, kız kardeşi de Zeynep. Allah razı olsun kıymetli hocam diye bitirmiş bu kardeşim. Mevla Teala oğlunu alim yapsın, kızını da alime yapsın. Ki bunlar öldükleri zaman bile amel defterleri yazmaya devam etsin. Amin ya mu'in. İnşallah binlerce hayat kurtarırlar. Bu iki tane küçük kardeşim annelerine, babalarına faydalı olurlar. Biliyorsunuz anne baba çocuklarına güzel ahlaktan daha önemli hiçbir şey veremez. Nice servet bırakan anne baba gördüm, çocuğu ateist oldu. Çocuğu dinsiz oldu, deist oldu. Onların servetleriyle anne babanın azabını, günahını arttırmaya devam ediyor. Serveti kim bıraktı? Babası bıraktı. Kendi sermayesinden, kendi malından bıraktı. Çocuk o bolluğu görünce ateist oldu çünkü altyapıyı vermedi çocuğa. Sınırların tamamen kalktığı bir dünya istedi, kolaya kaçtı. İnkar et kurtul dedi, ateist oldu. Şimdi onun verdiği, bıraktığı parayı yemeye devam ediyor. Günah biriktirmeye devam ediyor. Vesile olan kim? Baba. Günahın bir misli hem çocuğa yazıyor hem babaya yazıyor. Ne bıraktığına dikkat et. Çocuğuna, evladına ne bıraktığına dikkat et Müslüman kardeşim. Mevla Teala bizim bu milletimize şuur versin, izan versin. Ayaklarınıza sağlık, selamet olsun. Buraya kadar, ilim meclisimize kadar geldiniz. Sohbetimizi dinlediniz. İnşallah Rabbim nasip ederse bir dahakine buraya geleceğiz. Aşı bir yaygınlaşsa, şu stadyumlar bir dolsa biz de hemen ilan vereceğiz. Bütün halkımızı davet edeceğiz. Sıkış tıkış burada oturacaksınız inşallah kardeşler. Biraz terleyeceksiniz ama olsun. Hiç önemli değil. Allah yolunda terlemek güzeldir. Günahlarımız dökülür biiznillah. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni Yaradan'a aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli.